Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim, topacım, kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Ne varsa buğusu genzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi, ne varsa güzellikten yana. Bölüştüm, büyümüştüm. Bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne? Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum, kanaryam, üstüne titrediğim kaktüs çiçeğim. Aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Yağmurları biriktir anne. Çağ yangınında tutuştum. Hani benim gençliğim nerede?